Değerli genel başkanlarım, değerli oda başkanım, değerli mücadele arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu gönüllü örgütlenmede görev alma cesaretini gösteren yeni yönetici arkadaşlarımın hepsine başarılar diliyorum. Bugüne kadar dernek kurulduğu günden bugüne kadar emeği geçen, geçmiş dönemlerde görev yapan arkadaşlarıma da katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Tabii hepiniz biliyorsunuz, vesayet altındaki gerek birliğimizin, gerek odalarımızın, gerek meslekle ilgili sorunları, gerek de ülkedeki demokrasiyle ilgili sorun, sorunların çözümüyle ilgili yapacağı çalışmaların bir sınırı var günümüz şartlarında. Hem birlik, hem odalarımızın, hem kurumsal yapıları, hem de yöneticilerimizin çalışmaları ülke şartlarından dolayı tehdit altında. Vesayetten dolayı da bir noktaya kadar geliyorsunuz, bir noktadan sonra tıkanıyorsunuz. İşte burada bazen tartışma konusu da oluyor. Gönüllü örgütlenmelere büyük ihtiyaç var. Gün aslında baktığınız zaman gün, odaların kurulmasından sonra derneklerin günü bugünler değerli arkadaşlar. Bir, bir taraftan derneklerimiz odalarımıza kadro yetiştirirken, diğer taraftan da, diğer taraftan da her zaman söylediğimiz gibi mesleğin sorunlarının, ülkedeki demokrasi sorununun çözülmesinde biraz daha ön plana çıkması gerekiyor. Şartlar her gün geçtikçe ağırlaşıyor. Bana göre derneğin artık biraz daha yüksek sesle sesimiz, sesinin çıkması gereken, bu sesinin de mesleki kamuoyuna yansıması gereken günler bugünler, bugünler. Zaman bu zaman, yarın belki üç yıl, beş yıl sonra açıkçası Türkiye'nin geleceği açısından geç olabilir, geç olabilir. Onun için ben şuna inanıyorum, yeni seçilen arkadaşlarımız, ben bir hiçbir arkadaşı görevi bıraktı diye kabul etmiyorum. Bırakmış olsalardı burada olmazlardı zaten. Hepimiz bu ailenin bir parçasıyız. Bu ailenin bir parçası olarak, bu derneğin üyeleri olarak çağdaş demokrat dünya görüşümüz doğrultusunda hepimizin üzerimize düşen sorumlulukları bu çalışma döneminde yerine getireceğine inanıyorum. Ben şimdiden tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Onur Kurulu Başkanım Sayın Yahya Arıkan'ı davet ediyorum. Buyurun.
Saygıdeğer genel başkanlar, TÜRMOB'un değerli genel sekreteri, odamızın değerli yöneticileri, şube başkanlarımız, genel merkezimizin değerli yöneticileri, değerli basın mensubumuz, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii burada birkaç şapkamız var. Bu şapkaları asla da unutmamamız gerekiyor. Bu dönemki sevgili genel başkanımız konuşmasında birkaç kez gruptan bahsetti. Ee, asla bunların unutulmaması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Örgütlenmenin temelinde eğer Ç D M B örgütlenmesi olmamış olsa belki buralarda birçok şeyi konuşma şansına sahip olmayacağız. Özellikle son genel kurulda, genel kurulda başta İstanbul örgütü olmak üzere İzmir, Ankara, Trakya, Adana, tüm dernek şubelerimize genel kurulu göstermiş oldukları destek ve güvenden dolayı tüm arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Hani birileri ya bu dernekler ne aşamadır diyenlere en güzel cevabı bu genel kurulda sizler verdiniz. Sizler birileri gibi yönetimde olmadığınız zaman başka dernekler kurarak da örgütlenmenizi sürdürmediniz. Hepimiz aynı gemi içerisinde bayrağı alıyoruz, devrediyoruz, bırakıyoruz. Başka arkadaşlar alıyorlar, onlar götürüyorlar. Mücadelemizi sürdürüyoruz. Ve sürdürmeye de devam edeceğiz. Baştan bugüne kadar görev yapan tüm arkadaşlarıma emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Fatih'te Sırrı Arı anmadan geçmeyeceğim. Onu başta Sırrı Arı olmak üzere geçmiş dönem genel başkanımız yapmış olan, e, onu yakından tanıyan birisi olarak onu rahmetle anmadan geçmeyeceğim. Çok şeyler öğrendim. Sevgili Süleyman Başkanım hala öğreniyoruz diyor. Biz de hala öğreniyoruz. Öğrenmenin sonu da yok. Yürekten katılıyorum bu düşüncenize. Yeni bayrağı devralan tüm başta sevgili Genel Başkan olmak üzere yeni yönetim kurulu arkadaşlarıma, denetleme kurulu arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Tabii zor bir dönemden geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Çok enteresandır. Derneğin kongresinde de konuştuk.
Birileri bizim uslu çocuk olmamızı istiyorlar. Diyorlar ki et diye süt diye karışmayın, siyaset yapmayın. Oturun oturduğunuz yerde biz de kendi örgütlüğümüzü sürdürelim diyorlar. Yani yavaş yavaş hepinizi asimize edelim, yok edelim diyorlar. Yaşamıyor muyuz arkadaşlar? Şu son on yılda Türkiye'de neler değişti? Bir düşünün. Neler değişti ve hala da bu değişim süreci devam ediyor. Bunun bir tek yolu örgütlülüğe inanmak. Biz başından beri, hatta dernek sürecinden başlayan örgütlenme sürecimizde odada ilk bayrağı aldığımız andan itibaren hep örgütlü olmaya inandık. Hatalarımız oldu, başarılarımız oldu ama hiçbir zaman kin tutmadan herkesi kucaklayarak yolumuza devam ettik. Şimdi siyaset yapmayın diyenler aslında siyasetin en büyüğünü yapmakta. Buradaki ince nokta şu: herhangi bir siyasi partinin uzantısı olmadan bizim de sorunlarımızın çözümünün siyasetten geçtiğini asla unutmamak lazım sevgili arkadaşlar. Bunun ilk sınavı önümüzde bir yerel yönetimler var. Sevgili Sanlı burada olmasını isterdim ama hakikaten yoğunluğunu anlıyorum. Oradan oraya koşuyor, kendini anlatmaya çalışıyor. Zor işler. Ama yerel yönetimler konusunu eğer ya bize ne derseniz, bana ne derseniz bu tip yönetilmeye devam edeceğiz. Gelin buralardan başlayalım. Yerel yönetimler bizim geleceğimizi ilgilendiren önemli başlangıç noktaları. Bilmiyorum kaç arkadaşım belediye meclis üyeliğine aday oldular. Mesela bunu birçok yerde de söyledik. Aslında bir kentin sağlıklı yol yürümesi o mecliste her alandaki uzman kişilerin olmasından geçiyor. Eğer siz sağlığı, sağlık politikalarının oluşumunda sağlıktan anlamayan bir adama veriyorsanız o meclisten bir şey üretilmesi söz konusu değil veya hesap bilmeyen adama hesabı teslim etmeniz gibi. iki bin on dört yılı her dönemden olduğu kadar zor bir dönem olacaktır. Tabii zorluğun karşısındaki tek şey sevgili arkadaşlar, yüreğinizi karartmamaktır. İnançlarınızı kaybetmemektir. Mücadele ruhunuzu asla yitirmemekten geçiyor. Eğer bu duyguları kaybetsek burada olmamızın da bir anlamı yok. Burada olmamızın en büyük amacı hep birlikte geleceğe daha güzel şeyler bırakabilmek veya birlikte iz bırakabilmek. Hepinizin bildiği gibi dünya çok kısa sevgili arkadaşlar. Çok yakınlarımızı kaybettik.
Herkes yaşıyor. Meslek mücadelesinde, aile çevresinde. Bu dünyadan göçtüğünüz zaman geride bırakacağınız en önemli şey mal mülk olmadığını hepiniz biliyorsunuz. İz bırakmak. Tarihte doğru olarak yerinizi almaktır. Olmadı mı arkadaşlar? Tarihte ülkesini satan, toprağını satan, dostluğu satan onlarca insanlar geldi geçti bu dünyada. Biz de belki farkında değiliz ama bir muhasebe mesleğinin geleceğinin tarihçesini birlikte yazıyoruz. Biz ekip olarak tarihte bu mesleği satanlar değil, bu mesleği yüreğinle herkesi kucaklayarak bir yere götürme misyonumuz var. Bu duygular içerisinde e, hakikaten çok hoş bir tablo. E, burada geniş bir protokolü çağırmadığını biliyorum. Ekip arkadaşlarımız, şube başkanları, yöneticiler çağrıldı. E, sıcak bir aile. Ben yeni arkadaşlarımın, bayrağı devren arkadaşlarımın şanslı olduğunu inanıyorum. Neden? Geçmişten gelen büyük bir birikim var önlerinde. Tecrübeler var. Eğer onları e, unutmazlarsa, geçmişlerine sahip çıkarlarsa, yeni dönemde de yeni enerjileriyle çok güzel şeyler başarabileceğiz. E, ve tekrar seçilen, başta sevgili Genel Başkanımız olmak üzere seçilen tüm arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Sizlere de sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi devir teslim törenimiz olacak. Her iki genel başkanımı da davet etmek istiyorum. Serdar Başkanım, Server Başkanım.